17. sorumuz bir metin türüydü. Bu metnin yazıldığı türle ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur diyordu. Uzun süredir sessizliğini koruyan tiyatro adam yeni oyunları Einstein'ın ihanetiyle sanata, tiyatroya hasret kaldığımız şu dönemde ruhumuza ilaç gibi geldi. Tüm bu sıkıntı arasında herkes bir şekilde ayakta kalma çabası gösterirken tiyatro adam üstüne bir de ek olarak yeni bir oyun sahneleme cesaretini de gösterdi. Bunu da Smith'in yazdığı gerçek bir hikayeye dayanan Einstein'ın ihanetiyle yaptı. Çok sevilen bilim insanı Einstein'ın bilinmeyen öyküsü anlatılıyor aslında. Oyun sayesinde öğrendiğim 2. Dünya Savaşı'nın belki de kaderini değiştiren Einstein'ın laboratuvar ortamında değil de tanklar ve bombalardan oluşan tamamen farklı bir arka plan içerisinde bulmak oldukça ilginçti. Her ne kadar oyun Einstein'ın ihaneti olarak adlandırılsa da bilimi insanın hizmeti için kullanmaya adayan vicdanlı bir bilim insanı iyi olmaktan nasibini almamış kişilerin ihanetine uğruyor. Bu ihanet burada bir tiyatro oyunu ile ilgili eleştiri vardır. A şıkkımız çeldiriciydi. Bir oyun sahnede canlandırarak anlatılmıştır diyor. Bu bir tiyatrodur. Yalnız yukarıda bir tiyatro oyunu değil, tiyatro oyununun eleştirisi vardı. B şıkkında düşünceler kanıtlanmamış güdülmeden öznel, bu sohbet ya da deneme olabilirdi. Bilimsel gerçeklik, bu da makale olabilirdi. D şıkkı bir sanat eserinin olumlu ve olumsuz yanları, işte bu bir eleştiriydi. Şimdi eleştiri yazı türü bir sanat eseriyle ilgilidir. Bu sanat eseri roman olabilir, bir kitap olabilir, resim olabilir, heykel olabilir. Burada da tiyatro oyunu ile ilgili bir eleştiri yapılmıştı. Onun için doğru cevabımız D şıkkıydı. Bu bilgiye göre aşağıdaki hangisi bu duruma uygun bir örnek olamaz diyor. Bireyin kendinde bulunan kusurları başkalarında görme davranışına yansıtma denir. Yansıtmada kişi kendi eksiklerinin ve yenilgilerinin sorumluluğunu veya suçunu başkalarına yüklediği gibi kendinde suçluluk uyandıracak nitelikteki dürtü, düşünce ve isteklerini diğer insanlara mal eder. Evet, suçu kendine görmeyip başkasında görmekte diyebiliriz yansıtmaya psikolojide. A şıkkında LGS için çalışmayan ve sınavda başarısız olan bir öğrencinin başarısızlığını da öğretmenleri suçlaması, evet bu bir yansıtmadır. Kendini suçlu görmüyor çalışmadığı için öğretmenlerini görüyor. C şıkkında balığa çıkan bir kişinin hiç balık tutamayınca balıkçının verdiği olta takımının kötü olduğunu söylüyor. Evet, balık tutamamasını balıkçının verdiği olta takımına yani başkasına bağlıyor. Bu da bir yansıtmadır. D şıkkında cep telefonunda video izlerken yoldan çıkıp bariyerlere çarpan sürücünün videoyu gönderen arkadaşına kızması diyor. Evet, arkadaşı göndermiş ama onu sen izlemeyebilirdin. Daha sonra izleyebilirdin. Suç kendisinde ama yine yansıtıyor, arkadaşına buluyor.
B şıkkında maçta kötü oynadığı için oyundan alınan futbolcunun formasını çıkarıp yere atması. Bu kızgınlığını gösteriyor. Suçu başkasına attığıyla ilgili herhangi bir şeyi B şıkkından çıkaramayız. 19. sorumuz söz sanatı ile ilgiliydi. Bu iki metinde söz sanatlarının hangisi ya da hangileri ortaktır diyor. Evet, hangisi vardır demiyor. Bakın dikkatini çekerseniz ortaktır diyordu. Mahallemiz denildiğinde saygı ve sevgiyle hatırladığım insanlar var. Daha dün gibi gözleri ve sözleri. Bal akardı dillerinden diyor. Bakın bu bir abartmadır. Hikayeler, masallar, kıssalar anlatılırdı. Hakikate açılan bir kapı idi sohbet diyor. Evet, burada bir benzetme yapılmıştır. Hakikate açılan bir kapı idi sohbet. Sohbeti kapıya benzetmiş burada. Biz can kulağıyla dinlerdik. Anlatılanlar hiç bitmesin isterdik. Zaman nasıl geçerdi bilmezdik. Eski toprak diye tabir edilen o güzel insanlar bir bir göçtüler. Şimdi yerleri nasıl da belli. Arıyoruz onları daima. Ah efendim, mahalle eski mahalle değil. Evet, burada birinci metinde abartma ve benzetme vardı. İkinci metnimize baktığımızda sabah saatlerine vardığımız Çanakkale'de bizi deniz karşıladı. Karşılamak insanlara aittir. Bu bir kişileştirmedir. Feribot ile Eceabat sahiline geçtik. Deniz ile buluşmak ayrı bir güzellik elbette. Deniz bir dost gibi söyleşir sizinle. Burada hem kişileştirme var, söyleşmesi dost gibi dediğinde burada da benzetme vardır. Ve dalgalar, ak köpükler her daim yeni bir haberi duyurur gibidir. Burada haber duyurmak yine kişileştirme. O dalgaların kayalara vuruşu boşuna değil. Söyleyecekleri var. Deniz sonsuzluğa çağırır. Yine kişileştirmelerimiz var. Eceabat'a varınca ak saçlı rehberimiz koşarak geldi. Niğdeli Ali'nin torunları hoş geldiniz diye seslendi. Evet, burada kişileştirme, benzetme vardı. İlk metnimizde de abartma ve benzetme vardı. Biz de ortak olanları sorduğu için yalnızca benzetme ortaktır. Yalnız 3 A şıkkımız doğru cevaptır.